İddia da görüntülerde vahim. Beni pandemide işten atmak istediler diyen kadın patronun istifa talebini reddedince saldırıya uğradı. Tekme tokat dövülüp yerlerde sürüklendiğini o anlar güvenlik kameralarıyla da belgelendi böyle.
Beni tekmeliyor. Boğazımı sıkıyor, yerden yere vuruyor, sürüklüyor.
Telefonu bana fırlattı, hakaret etti.
Sürekli şeyi sorguluyorum. Ben bunu hak edecek ne yaptım?
Sesi titredi, yaşadığı dehşeti anlatırken zorlandı.
Alıkoydu beni orada. Her tarafım morluk içerisindeydi.
Nevin May, 43 yaşında bir kadın, 4 yıldır çalıştığı iş yerinde patronunun saldırısına uğradı.
Böyle bir harekete maruz kaldığım için çok üzgünüm.
Telefonu fırlatıp hakaret edince bir an ben de ne yaptığımı fark etmeden öyle bir sinir krizi geçirmişim.
İddiasına göre patronun niyeti aslında onu işten çıkarmaktı.
Nevin Maya çalıştığı şirkette iddiaya göre son 8 ay mobbing uygulanmaya başladı. İş yükü arttırıldı. Hakarete ve psikolojik şiddete maruz kaldı.
Sürekli bir aşağılamak olsun. Hakaretler, küfürler, maddi durumdan ötürü birazcık katlanmaya çalıştım.
O saldırıdan önce de ofiste istifa krizi yaşandı.
Ofiste sadece Nevin May ve patronu vardı. Nevin Hanım istifa dilekçesini imzalamadığı için patronuyla arasında tartışma yaşandı.
Tazminatımı ve işsizliğimi istedim.
Kendisi benim asistanımdı da. Böyle kilit bir personeli kim işten çıkartmak ister?
İşçi çıkartma yasağı olduğu için istifa imzalayacaksın dedi. Beni bayağı bir zorladı. Bir aramızda bir tartışma çıktı.
Ne olduysa o andan sonra oldu.
Ben bu arada polisi aramaya çalıştım ve o küfürlere, hakaretlere devam etti. Artık böyle dayanamayacak raddeye geldiğim için telefonu hani bir öfkeyle fırlattım.
Nevin May telefonu masaya fırlatınca patronunun adeta gözü döndü.
Beni yere itti, boğazımdan tuttu, tekmeledi, sürükledi.
Nevin May ayağa kalkmayı başardı ama patronunun elinden kurtulamadı.
Orada boğazımdan tutup koltuklara falan vurdu kafamı. Sonrasında da beni orada 5'e kadar zorla tuttu.
Şiddet mağduru kadın patronundan şikayetçi oldu.
Bir özür dilemediler.
Pişmanım diyen patron yargıya hesap verecek.
Özellikle bu olay olduğu için ben çok üzgünüm. Hem Nevin Hanım'dan hem de bütün kadınlardan özür dilerim. Keşke olmasaydı.